Aha şu çatıda.
He biliyorum, farkındayım.
Bir daha da bakmam oradan. Bak şuradaki ses kasıyor. Evet, ses yapma.
Ya ses yapma diyorsun, direkt yerimizi belli ediyorsun.
Bak oraya. Yapma yapma ses ya. Amına sokayım. Al sana.
Sikeyim. Oğlum bu ne ya?
Kanka oradan açı kesiyor adam. Bu ada çıktı amına koyayım.
En doğrusu.
Ya beyler yapacağınız işe sokayım ama. Harbi sokayım.
En doğrusunu yaptı. Ben boş yere öldüm ama.
Birisi.
Ya.